L G S sonuçlarının açıklanmasının ardından milyonlarca öğrenci nakil işlemlerine dair araştırmalara başladı. Peki lise nakilleri başladı mı? Nakil işlemleri nasıl yapılır? İşte detaylar. Geçen yılki L G S yerleştirmelerinde iki dönemde yapılan yerleştirmeye esas nakiller, bu yılda iki dönemde gerçekleştirilecek. Her dönemde, merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullar için en fazla üç, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar için en fazla üç, pansiyonlu okullar için de en fazla üç okul tercihi yapılabilecek. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullara tercihte bulunan ve ilk yerleştirmede tercihine yerleşen öğrencilerin, yerleştirmeye esas nakil tercih dönemlerinde kayıt alanından okul ve farklı tür tercih etme zorunluluğu bulunmayacak. Ancak, tercihlerine yerleşemeyen öğrenciler, yerleştirmeye esas nakil tercihlerinde ilk iki okulu kayıt alanından seçmek kaydıyla en fazla üç okul tercihinde bulunabilecek. Tercihlerde aynı okul türünden en fazla iki okul seçilebilecek. L G S nakil işlemi yapabilmek için ilk önce turkiye nokta gov nokta tr adresine gidiyoruz. Sol menüden kamu kurumlarına tıklayın. Milli Eğitim Bakanlığı'na tıklayın. Milli Eğitim Bakanlığı öğrenci nakil işlemlerine tıklayın ve velisi olduğunuz öğrenciyi seçin ve veli nakil sistemlerine bağlanın. Önünüze çıkan seçeneklerde evet'e basın. Nakil başvurusu yapmak istediğiniz okulu seçin ve başvuruyu kaydet tuşuna basın. İşlem bu kadar.